Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Educat Bilim ile bu hafta Sağlıklı Yaşam Seti Dostlarım Sağlıklı mı deneyiyle karşınızdayız. Hastaneye gittiğimizde doktorların sürekli olarak boyunlarında asılı olan bir şey var. Onun adı nedir? Özellikle hasta olduğumuzda vücudumuzu onunla dinliyorlar. İşte o şeyin adı steteskoptur. Hadi gelin biz de o steteskoptan yapalım. Malzemelerimizde benim iki adet patlamış balonum var. Biri küçük, biri büyük. Patlak balon parçaları bulamazsanız bir balonu kesmeniz de yeterlidir. Bir adet hunim, bir adet akvaryum bağlama parçam yani T parçam var ve bir de yüz yirmi santim kadar akvaryum hortumum var. Bu hortumu ilk önce arkadaşlar şu mesafeden iki parça olacak şekilde kesiyorum. Sonrasında diğer parçamı uzunca kesiyorum. Ve uzun parçam üste gelecek şekilde bağlama parçası ile bağlıyorum. Bağlama parçası ile bağladıktan sonra bu şekilde olması lazım. Uzun parçamın ucuna hunimi takıyorum ve hunimin üstüne büyük olan balon parçamı geçirip gergin olması için alt kısmından bantlıyorum. Gergince bantladıktan sonra küçük patlak balonumun parçalarındansa şu kulaklara geçirip yine onları da bantlıyorum. Bu kısımlara da gergin bir şekilde balonlarımı yapıştırdıktan sonra bu kısımları kulağıma yaklaştırıyorum ve steteskopumuzun uç kısmı burası oluyor. Haydi bakalım, kendi kalbinizi dinleyin.